Fiyata mı efendim? Hayır, bize öyle bir şey vermedik.
Şeriflere vermişsin.
Daha evvelden onlar oradan arsa almışlardı efendim.
Nasıl arsa aldılar?
Yani bakanımız döneminde arsa satın almışlardı Ataşehir'de.
Arsa satın almışlardı.
Evet efendim.
Haluk sen bu işi yanlış biliyorsun.
Vallahi hasılat paylaşımı biz bir iş vermedik efendim bildiğim kadarıyla fiyata. Yani emlak konut olarak mı söylüyorsunuz?
Yani bu arsayı TOKİ'den mi aldılar yoksa başkalarından mı aldılar?
Efendim oradaki arsa tabii ki bizim arsamızdı. Bizden aldılar.
Bizden aldılar.
72 milyona bizden almışlardı, evet.
Parayı ödediler mi?
Taksitlerini ödüyorlar efendim.
Nasıl taksitlerini ödüyorlar?
Bir ilk başta yani bir peşinat vardı, bir de taksitleri vardı. Onların ödemeleri devam ediyor Sayın Başkanım.
Peşinatı neydi? Taksiti ne?
Efendim şu anda yani 72 milyonun belli bir peşinatı vardı. Onu ödediler. Geç de olsa ondan sonra da taksitlerini ödemeye devam ediyor ama şu anda tam olarak miktarını hatırlayamıyorum Sayın Başbakan.
Ne kadar zamanda ödeyecekler bunu?
Ben size onu bir bilgi notu olarak göndereyim mi efendim? Arzu edilirse.
Ya gönder de bu tür şeyleri lütfen benimle konuşun ya. Ya şu arsayı satıyoruz, satmıyoruz diye bir konuşun ya.
Efendim o ama eski ya o iş.
Eski dediğin senin kaç aylık?
Senelik diyebiliriz efendim.
Yok canım senelik.
Yani
Eğer senelikse zaten hepten yandık.
evet.
Kaç tane taksit aldın ondan sen?
Efendim en az bir 4-5 taksit almış olmamız lazım. Ben tam detaylı bilgiyi arz ederim efendim. Bunu iptal edilmesini istiyorsunuz.
Oh. Sen hemen şey yap, gerekirse iptal edeceğiz.
Anladım Sayın Başbakan.
Sen hemen iptal edilip edilmeme durumlarını falan onları da bir incele.
Tamam efendim.
Ve bu tür şeylerde, bu tür özellikle kupon yerlerinin satışında benden okey alacaksın. Benden onay almadan bunların satışını yapmayacaksın.
Ben size sormadan herhangi bir şey yapmıyorum efendim. Görev verdiğinizden beri.
Ama bak benim bundan haberim yok işte.
Onu bir kere daha gündeme gelmişti. Yine niye sattınız demiştiniz efendim. Ya epey oldu. 1,5 sene oldu yani konuşmamız. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben yine eski olduğunu söylemiştim.
Sen onların hazırla şeylerini, bana onun bilgisini ver.
Tamam efendim.